Bugün Muğla Fethiye Boğalar Köyü'ndeyiz. Boğalar'da Yörük Kültür Şenliği'ndeyiz. Biz yörüyüz dedik, çıktık yollara, yürümeye devam ediyoruz. Sizlere şenlik şenlik gezmeye ve göstermeye devam ediyoruz.
Düşünülürse derince, uzak gözü kır görünce,
Oğlum sıpamızı kaçırma.
şaşırırsan iş bu hale.
Şu anda değerli izleyiciler yörük göçü yapılıyor. Yörük göçü sembol ediliyor. Burada küçük kızlarımız folklor kıyafetlerini giymişler. Çobanımız işte tavuk sepeti mi o? Arkadaş sepet ne hocam? Ne?
Tavuk sepeti hocam.
Çocuğu da bindirmiş gençlerin başına.
Girdik oğlanı ya.
Bu ne?
Sıpası bu sıpası.
Evet, göç yolda kaldı. Önü kesildi galiba. Bekleyelim bakalım neler olacak.
Ola biri ölmüş, onu kurtarıyorsun kardeşim ya.
Etme kıyma ya. Sıcaktan neden çok sallanmış.
Bayılmış bir tanesi, kurtaralım bari.
Ayıralım bari kendini ya.
Ha. Ha, bereket versin, kalk da ya.
İyi bari ya, şükürler olsun ya.
Kalktık.
Korkuverdik ya.
Ya mal hasta olduğunda yumurtacıklarını atıyorum da hayvan sağlığı için.
Ana.
Oralarda kullanıyorum. Ne yapayım?
Hayvan sağlığına kendi kendine faydan yok.
Kendime de var az, az buçuk. Az buçuk kendime de var.
Evet, göç ilerlemeye devam ediyor.
Yörük göçümüz temsili olarak Seyil'den yaylaya geldi. Şimdi obamıza geldi göç. Devede yükler yıkılacak. Abi seni tanıyalım bir.
Yeni Pazar, Aydın Yeni Pazar Dereköy'den Deveci Muksin. Muksin.
Burayı yörük göçünü temsil etmeye geldin.
Evet, Yörük göçünü temsil etmeye geldim. Bundan bir ay önce bu memlekete geldim, bu tarafa. Sevdim bu memleketin insanlarını ve teşvik ettim, geldim.
Evet.
Şu anda da abilerimizin sayesinde, hepimizin sayesinde, Yörük şenliğimizin ağalar sayesinde şu anda göçümüz sona ermiştir ve devemize ığıttırıp ve yatırdık.
Evet.
Şu anda abimiz ve ustalarımız şu anda devemize soyma.
Bunlara dönelim bakalım. Heh. Şimdi ne yapacaksınız? Bize anlatıverin bir.
Biz şimdi devenin sırtında bizim evimiz, elemiz, düzenimiz, kazanımız, beşiğimiz, kaşığımız devenin başında.
Evet. Kaşık sepetinden kızıl çuvalına kadar hepsi burada.
Hepsi burada. Biz bunları detayıyla indirip bir köşeye dizayn edeceğiz. Akşama da çadırı dingeldip çoluk çocuğu altına dizeleceğiz. Bir yorgana 7 çocuk yatırıyorum ben.
Vay.
Bir yorgana 7 çocuk. İyi dikkatini çekerim ha.
Çok iyi.
Heh. Bak, yetmezse ben çulu üstüme çekiyorum.
Hı.
Bizde doğrum bağırdan derler de biz Karaçul diyelim.